Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle bir şey demek istiyorum. Dün video atamadığım için bugün size bir videoluk borcum oldu. Bugün iki video atmaya çalışacağım. Atamazsam da sizden özür diliyorum. Annem Instagram'da görmüş bu oyunu. Benim anaokulu arkadaşım yapmış. Anaokulundayken aynı sınıftaydık onunla. Şimdi de aynı okuldayız. İşte onlar kardeşleriyle yapmışlar Instagram'da. Biz de sizlere burada yapalım dedik. Doruk sendeyiz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Biliyor musunuz? Onun kardeşi Deniz ama benim okuluma gidiyor. Birazcık küçük.
Evet.
Ama küçük yaştaki o yere gidiyor. Çünkü o küçücük bu kadarcık yani bebek.
Arkadaşlar, ödevleriniz iyi mi? Ödevlerinizi yapıyor musunuz? Sabah erken kalkmaya alışık mısınız? Ben ikinci sınıfa gittiğim için erken kalkıyorum. Çok uykum oluyor. Hatta ben bugün kalkamadım arkadaşlar. Öğlen izledim. Öğlen de bir şey anlamadım zaten.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Televizyonda İBA TV var ama koronavirüsü var. O yüzden okula gidemiyor kimse.
Evet.
İBA TV'de çalışıyor bütün dersleri herkes.
Evet. Hadi çok anlatmadan başlayalım. 3 deyince. 3, 2, 1. İnşallah görüyorsunuzdur. Hayır, haksızlık yok. Elinle alma Doruk, bir daha yap.
Ya çıkartma.
Elinle yaparsan bir daha bak, arkadaşların önünde elinle yapmak yok.
Ya çıkartma.
Çıkartmadım, çıkartıyormuş gibi yaptım. Elinle koyma bak, izliyor arkadaşlar seni.
Arkadaşlar Doruk hile yapsa bile yine de kazanan benim. Hadi sayalım arkadaşlar. Şuradan da bir tane boş kağıt buldum. Ona puanlarımızı yazarız. Bak yere döküyorsun Doruk. Arkadaşlar şuradan hemen bir tane kalem alacağım. Kalem buldum. Hadi sayıyoruz. Önce ben sayıyorum kendimkileri. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Tabii ki ben kazandım. 1, 2, 3. Arkadaşlar kamerayı elime almak istiyorum. 1, 2, 3, 4. İnşallah bizi oynarken görüyorsunuzdur bizi. 5, 6, 7, durun, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar bir de bizim evde temizlik var şu anda. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 değil mi? Evet 18, 19, 20. Doruk ayağın gözüküyor. 21, 22, 23, 24. Arkadaşlar çok fazla yapmışım. 25, 26, 27, 28. Aa, 28 tane arkadaşlar benimkisi. Benimkisi çok fazla. Hemen şuraya yazmak istiyorum şöyle.
100 yap.
28 Doruk ne yüzü?
100 çok mu az?
Yok çok. Z ve D diyorum. Ben kaç demiştim arkadaşlar ya, unuttum. Çekil çekil çekil. Arkadaşlar ben sayayım, siz burada bekleyin, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 28, 28. Galiba 28 de arkadaşlar benimkisi. 28 diyorum. Sıra Doruk'unkileri saymadan. Ay arkadaşlar şarjım çok az kalıyor. Hemen bitirmeliyiz bu videoyu. 1. Çamaşır suyu koktu. 2. <coughs> Boğulacağım. 3. 4.
5. Arkadaşlar şunu çevirelim. Böyle bizim kullanmadığımız 6. Kullanıp da kullanmadığımız kağıtları koyuyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Durun şunu çevirelim. 12. Evet, çok iyi bir puan. 13 arkadaşlar. Çok yoruldum. 14, 13, 14 evet. 15. Şu pipetini al, 16 diyeceğim yoksa. 16, 17, 18, 19, 20. Yes, yes, 21, 22, 23. Arkadaşlar ben kazanıyorum tabii ki de.
Ya hayır, bana 100 yap. Ya bana 100. Ya
Birinci turu ben kazandım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci turu ben kazandım. Şöyle yapıyorum. Hadi Doruk, ikinci turu oynayalım, sonra bitsin oyun. Doruk hadi gel. Doruk oynama orada, hadi gel. Arkadaşlar inşallah bizi güzel görebiliyorsunuzdur.
Ketim nerede benim?
Aa, görüyorlar. Doruk'u görüyorsunuz, beni göremiyorsunuz. Atur yerine Doruk bakayım. Atur Doruk, atur, atur.
Ömer Kalmış'ta.
Atur, göremiyorlar seni Doruk. Atur.
Ömer Kalmış'ta.
Doruk yapma, hadi başlıyoruz. 3 deyince. 1, 2, 3. İzliyoruz biz seni. <laughs> Elini alma bak.
Ya çıkartma.
Çıkartıyor gibi yapıyorum, çıkartmıyorum.
Ama ben çıkarttığını görüyorum.
Tamam. Arkadaşlar sayacağız. Önce bu sefer.
Ya yine benim az. Bu benim.
Hayır arkadaşlar, benimkisini alıyor. Önce Doruk'unkisiyle başlıyoruz. Ver bakalım, sayacağız arkadaşlar. 1 2 hep tükürük olmuşlar. <laughs> 3 Ay elim kirlendi arkadaşlar ya. 4 Arkadaşlar çok pis ama ya. 5 Doruk ben ellemiyorum. Sen koy ben sayayım.
Hayır.
Hadi hadi 5 5 5 hadi.
Hayır. Sen.
Of Doruk ya.